Ne oldu ne oldu neden zıplıyorsun böyle neden bu kadar mutlusun? Çünkü arkadaşlar bugün biz çok mutluyuz çünkü bugün benim doğum günü. evet bugün Duru'nun doğum günü dur dur anneciğim düşünme dur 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 hepsi hep, dur bak bak çıktı ama ben bunları tek tek takmıştım çıktı arkadaşlar ya niye öyle yaptın? Bugün Duru ne olacak Duru bugün? <laughs> Elsa ve Anna değil mi? Evet. Bakar mısın Kocaman bir Elsa'mız var. Değil mi Duru? Canım Elsa. Aa, patlatırsan alamam ama. Dün rakamını patlattım. Bak baban gitti rakam almaya. Tamam mı? Patlatmak yok. Bugün çok güzel bir yere gidip çok güzel bir doğum günü kutlaması yapacağız arkadaşlar. Bunları ayarladık. Ah bir Kar tanesi. Peki. Hazır mısın pastanı görmeye? ver onu bana onu bana ver bak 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 gördünüz mü attı bana onu. arkadaşlar bunları buraya kaldırıyorum ki Duru sürekli oynuyor dün 4 rakamını patlattı şimdi size öyle bir pasta göstereceğim ki hazır mısınız Duru'nun pastasını göstereceğim arkadaşlar o kadar güzel oldu ki tam Duru'nun istediği gibi oldu ama önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bildirimlerinizi açmayı unutmayın şimdi dın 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 dın, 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 dın. Ay. Ay! işte burada Asel Duru 4 yaşında. Bugün Durun'un doğum günü, değil mi Duru? Abla. Evet, çok güzel. Şimdi birazdan süsleme yerine gideceğiz ve Duru'yu giydireceğiz. Önce Duru'yu giydirip size göstereceğim. Sonra sistem alanına gittiğimiz Aa, zaman onu da göstereceğim. Kar spreyi, bunu göstermedi. Hay spreyi arkadaşlar. Duru karlar kraliçesi olacağı için Hepsinin kafasına arkadaşlarının da kar spreyi sıkacağım. Hadi bakalım biz giyinmeye gidiyoruz. Duracağım çok güzel oldu. Hey. Ay bir dön, bir dön bakalım gösterelim seni. Dön dön dön, dön, dön. Çok güzel olmuşsun. Değil mi? ne yapacaksınız şimdi? Yumurta mı Yumurta mı oynayacaksınız? Evet. Burada da arkadaşlarım var. Hepsi oyun oynayacaklar değil mi? Evet. Evet. Abla size şimdi oyun oynatacak. Bakalım kim kazanacak? Şimdi bir yumurta ne yapacağız? Top mu vereceğiz onlara? Aa. <laughs> Yumurtaları <laughs> <laughs> ne koydu bakayım? Çok güzel ay koydum tamam tamam şimdi yarışacaksınız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir şey şimdi? Bir tane Bir daha gel. Gel Mandan gel, gel Mandal yarışması. Evet. Evet. nasıl olacak bakalım? Hadi. Sen de böyle dur, gel. <laughs> sen sen, sen koşacaksın böyle alayım. Şu anda mandal yarışması yapacaklar. Durun böyle alık alık bakması lazım. Taş, makas. Sen sabit duruyorsun. Gel. <laughs> bütün böyle Aşağı doğrudan evet. geleceğim. Sen gel buraya. Hadi sen çok geldim. merak ediyorum şimdi. Siz, edin edin Siz sabit duruyormuşsunuz. Duru Bakalım nasıl olacak mandal. Çok merak ediyorum şu anda. Hadi eğit, hadi. Hadi çabuk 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 çabuk. Duruyor bak mandal yarışması yapıyorlar. Hadi takın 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 çabuk. Hadi çabuk ol. Duruyu doldurun mandalla. Duru kaç tane oldu mandalın? Oo, bir sürü olmuş. Oo, bir sürü oldu anneciğim. Bravo iyi abine kazanıyorsunuz. Bugün öyle sen. Bakayım. <laughs> evet. Hadi yiğit çabuk tak. Çabuk yiğit çabuk. <laughs> Hazır mısınız? Ne yapıyorsunuz şu an? Ne yapıyorsunuz? Üçükeceğiz. Üçükeceğiz. Üçümeyeceğiz. Üçümeyeceğiz. Başlamadık başlamadık, başlamadık. başlamadık. başlamadık hadi. daha durun. Hadi, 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 hadi Yaman hadi. hadi. Tamam bir şey olmaz. Bak, hadi dur baban yardım ediyor sana. Durun elacımış, Durun ikna edeyim hemen. Durunun elacımış, Duru çekmeyecek halatı bakalım kim oynuyormuş, gel. hadi başlattım. Hadi bakalım. Hadi çek, <laughs> çek, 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 çek. Gel dur uzaktan bakalım. Şu an beraberlik var. Çekin <laughs> hadi çekin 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 çekin. <laughs> Duru hadi yardımcı ol, grubuna yardım et Duru. Dur babanı da çağıralım yardım edelim grubuna olur mu? Hadi koş hadi hadi hadi. Gel beraber çekelim. Biz beraber çekeceğiz. Gel, gel gel gel. Gel gel. Dur. Eteğini eteğini tut. Tut eteğini gel. Hadi size yardıma geldik. Tut duru. Tut tut tut. Çekin çekin çekin. Amcacığım teşekkürler tebrik teşekkür ederim. Kocam <laughs> benim. Tebrik ederim. Allah'a <laughs> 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 A sen duru. Ne yapıyor abla sana? Köpek yapıyor. Köpüş mü oluyorsun? Bakayım balonuna. balanına. Balanın da çok güzel. Hem de rengi sen mi seçtin? Mor durunun en sevdiği renk. Evet. Ay Bayağı çok Bana Kuşlar haber getirdi. <laughs> kuşlar haber getirmiş. Allah. Allah çok güzel bir şey oluyor Duru. Ay Dur çok merak ettim. Bak bakalım. Ay çok ben, güzel oldu. Ben resmimi istiyorum. Ne istiyorsun? Resmini mi çekeyim? Evet. Tamam hemen resmini çekeyim. Yaman şimdi korsan olacak değil mi? Evet. Şuradan çekeyim göreyim Yaman'ı. Bakayım. Ama gülme bir tane. Ben de gel gel bak Yaman'a bak. Yaman korsan oluyor şu anda. Bana Sen çok güzel oldun. Oo. <laughs> gülme gülme. Muki. Çok güzel oldu değil mi? Evet. Oo, bakayım bana bak bana bak. Aynen. Korsan oldun çok, çok güzel oldu. Aslım <laughs> Evet. Bugün Durun'un doğum günüydü arkadaşlar. Hediyelerini açacağız. Babamız da bize yardımcı olacak. Aynen. Bu Aynen. Oğlum bu ne? <laughs> Oğlum bu denmez. Bu bizim hediyemiz duruyor Önce bunu mu açalım? Hayır, meraklandıralım. Meraklandıralım. Bir haftadır bu dolabın üstünde duruyor ve sen öyle baktın ve merak ettin. Sence bunun içinde ne var? Ne var sence? Tamam, edemiyorum. Edemiyorum. Ama babası bu çok büyük bir şey. Bunu en son açalım. Belki izleyenler de merak etsin bakalım neymiş arkadaşlar bakar mısınız Tamam, Duru'nun Duru'nun durun, Evet Duru'nun hediyelerine bakar mısınız Hediyeler. bir sürü evet, neler Gelen var neler. neler Gelen eş dostu çok teşekkür ederim Öncelikle evet Öncelikle evet hepsinin kesesine bereket çok teşekkür Zaten ederiz çok Duru dayanamıyor Duru dayanamıyor önce onu açmak istiyor hayatım Şimdi kızım ben kutuları 2 tanesini biliyorum kimin aldığını. Bunu Fatih abin almış. Fa Fat e, pardon Görkem abin almış bunu. Aa Görkem yani. abimize teşekkür, teşekkür ederiz. Gel. Abi. Görkem abi. Evet gel Basın bakalım. Arkadaşlar ben mesela bileklik alıyor. Ay teşekkür ederiz Yaman abi. Evet bugün kim geldi senin doğum gününe? Palyaço geldi arkadaşlar. Durunun inanılmaz palyaço bak, resimleri, bak, videoları var. Kar sıktı. Evet, kar spreyi sıktı palyaço bize. <laughs> Ay ben anladım ne olduğunu. İnanmıyorum. <laughs> Çok güzel. <laughs> Dur bugün Elsa konseptin vardı sana. Elsa inanmıyorum. Bondurma Çok makinesi güzel. <gülüyor> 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 Çok güzel. Hadi baba saçmaya yardım et. Sakin ol çok Sana güzel abi. el salı dondurma makinesi aldım. El salı yalnız el salı yalnız. Salı. <laughs> Duru. Gerçekten çok güzel. Duru zaten bugünkü konsepti Duru'nun el saydı arkadaşlar. Frozen konsepti yaptık. Oo. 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 babanın yanına da hadi. Bakar mısınız aparatlarına? Çok güzelmiş. Çok teşekkür ederiz. Çok bayıldık. Duruyor. Zaten bu oyun hamurlarından alacaktık. Anne, Bak. Nasıl? Evet stiker de yapıştıracağız. Duru çok sever stiker. <laughs> Anne. Efendim. Bunlar eşyalar mı? Var, evet çok güzelmiş. Evet şimdi başka hediye seçelim. Hadi bakalım. Bunu da Fatih abi almış. Önce ne yapıyoruz Fatih abiye? Teşekkür, Teşekkür ediyorum. ediyorum. Teşekkür evet. ederim Fatih abim için. Teşekkür ederim Fatih abim için. Bakalım bunun içinde Ne var? Ne var? Bakalım. Sana var yardım var eder mi? Ay. Oh. Oh. Aha. Ne ne elsa? Bir elsa daha çıktı. İnanmıyorum. <laughs> <laughs> Sulu mu acaba? İnanmıyorum. Ne acaba? Ne acaba? <laughs> Duru biliyor musun ben de bilemedim. Ne Ay oldu? ben de çok merak ettim ne. Çok değişik güzel bir şey bu. Hadi açın musun bakalım Duru? ben de bilemedim ya. Ay. Hadi buradan açalım. Ay çok merak ettim Duru. Herkesin Elsa sevdiğini nereden biliyor ya? Bu ne? Ah. İnan. Duru çok istiyordu. Evet <laughs> çok istiyordu. Gönder bakayım Dur dur onları çıkartacağız. Aa içinden neler çıkıyor bunların? Babası bir şey çıkıyor bunların içinden. Bak evet, bakayım onlar. Şeyler var neler? Sözcü işaretleri var. var. burada takıları olabilir ya. Son. Aa durun, bunu ayrı bir video çekelim babası. Neler varmış içinde diye. Hı. Şimdi diğer evet, videoları takılar, çekelim. Evet takılar, bunlar takılar, takılar. Dur dur bunun için ayrı bir video var, çekeriz. Bak taç var içi taç çıkıyor evet. içinde. Evet. Daha bir sürü şeyler var. Bunları kaymetmeyelim. Bunları annenle, bunlar annenle açalım. Bunları tamam açarız. dur bir sürü hediyemiz var. Onları açalım. daha Çok var aşkım. Daha Ay duru çok. Var. Dur, çok güzelmiş çok istiyordun bundan dur dur diğerlerini de açalım hepsini ben sana çıkartacağım tamam mı bak merak ediyor onları tamam, hadi baba. Açalım hadi, açalım, hadi açalım hadi açalım merak ediyor şimdi burası çok karışık karıştırmasın kaybetmesin diye sonra açalım dedim ama dayanamadı tamam, olsun Ay Biraz çok güzel yaşının güzel güzelliğine bak Duru sen bugün böyleydin işte evet iki tane var hatta onu da al onu da al bak Hah. Oo ben de ayakkabı Aa, çıktı. ayakkabıları ee... çıktı arkadaşlar. Duru, hmm. Dur Elsa'nın ayakkabılarını giydireceğiz. Tamam. Çok güzel. Bakalım başka neler çıkıyor. Biraz önce tacı çıkmıştı açmamı değil mi? ister misin? Aç. Aç direkt aç yalnız. Önce soruyorum sonra. <laughs> evet kızıyor sonra. Kızıyor sonra. Aa. Evet. Orada ne çıktı? Aynası, Aynası çıktı. Evet. Ay çok teşekkür ederim ya. Çok beğendi. Evet var. Hacı var. Bir tane, bir tane bir daha tarz. var burada hayatım. Var var bende daha tane. Ha daha var mı? Oo ne kadar çok sürprizi varmış bu insanın. Oo dur, dur. bunu gördün mü peki? Vay. Vay! O ne hayatım? Ee, Üstünde ne? vardır herhalde bakalım. Bakayım ne bu? Hı -hı. Dur bakarız çözeriz biraz. Bunu boynuna takıyor galiba. Şurada bak kancası var. Evet. Tamam bakacağız buna. Dur bakalım bu diğer pakette ne çıkacak. Kemer. <laughs> Tacı da olabilir o. Taç taç. Kemer mi taç mı acaba? Bak bakalım. Anne bu ne? Olaf. <laughs> evet, evet daha var Hatı mı? Fatih abisine tekrar teşekkür etsin. Fatih abicim çok teşekkür ederim de. Fatih abicim çok teşekkür ederim sizden. Evet çok teşekkür ederiz gerçekten. Efendim. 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 Efendim? Bebeğin mi? Efendim. Bebeğim burada. Tamam. Hadi paket seç bakalım. Bunu koyalım. Hepsi burada. Şeyi çıkartmak istiyorum ama bunu makasla kesebiliriz. Sen paket seç. seç. Bakalım oradan ne çıkacak. Ben çok heyecanlıyım. Ne bunu ne kim ne almış? Ne? Bunu Elif ablamız almış bize. Bu ne? Bilmiyorum anneciğim. Bakacağız. Şurada değişik kağıdımız var. Bunu alalım. Oh. Allah Allah Allah. Aman. Bu ne? Oo, oh. Bu neymiş Banki böyle? Sanki makas seti gibi. Tası, bebeği var gördün mü bebeğini görmedim ya. bebeğine bak Barbie Bebek bebeği var, de, var. Barbie de var ay çok Hadi güzel bebe. biz bundan istiyorduk alacaktık zaten değil mi Duru evet, sanki hiç oyuncağın yok yurucum. olsun ay ayakkabısı çıktı bakalım bebeği gösterelim arkadaşlar arkadaşlar Barbie bebeğine bakar mısınız ayakkabısını, ayakkabısını, giydir, ayakkabısını giydir, ayakkabısı giydir anneciğim çıktı. Çok güzel bir. Çok teşekkür ederiz Elif ablası. Bak. Bak tane bak de elbisesi var ayakkabıyla girebiliriz. Ayakkabı böyle ay. Çizmesi var. Duru baksana çizmesine. Çok bak, beğendim. Ay şu bebek. büyük poşette ne var? Duru bak o İncı abla getirdi onu da. Bebek ne Elinde anneciğim bebek, bebek. şaşırdın. Bebek, bebek Hayır. küçük bebek, bebek vardı. Yok, ha minicik bebek değil. Şu büyük poşet aç bakalım İnce ablanın bebek, poşetini. Bebek seviymiş, bebek. Yok ya, ben elindeki bebeğe dedi Hadi bakalım babası. Dur heyecanlı mısın? Ay, o ne? Duru İnanmıyorum. Çok güzel. Bu ne? Anneciğim baksana valizi var. işte masası var. Çizmesi var. Ay çok güzel mi? Çok beğendin değil mi? Oynamak istiyor, oynamak istiyor arkadaşlar. Şu an hemen oynamak istiyor. İnce ablası çok teşekkür ederiz. Çok beğendik. Zaten böyle e, valiz falan almak istiyorduk. Video çekerken bize çok lazım oluyordu. Değil mi Duru? Evet. Hadi bakalım. Şimdi bunu halan aldı Duru. Bunu halan aldı. Eda halan aldı. Buna bayılacaksın. Bakalım neymiş? Dım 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 dım. Sen hani dur babası. Markete giderken bir şey kırmıştın ya. Ne kırmıştın markete giderken? Senin gözlüğün yok. Evet gözlük oldu kesin. Acaba alan sana ne aldı? Dur bakalım dur. Aç bakalım aç. Oo. Vay! Wow. Bakayım bize bak görelim. <gülüyor> <gülüyor> çok yakıştı. Güle güle kullan. Halana teşekkür et. Hayır, teşekkür Halana et. Bak, teşekkür et. teşekkür ederim arkadaşlar. Hayır halacığım çok teşekkür ederim be. Teşekkür ederim. Evet halası çok teşekkür ederiz. o Ne yapayım? o ne bilmiyorum babası onu taktı kafaya. O Hadi neymiş bakayım. bakalım? Yalnızca neymiş? Misin? Hadi bakalım neymiş? Bak işte nonda merak ettim de şişeyi bu. Kaleme benziyor Aa, sanki. Ah! Aa! Aa, Aa en salı kalem. El salı kalem. Herkesin Elsa sevdiğini nereden biliyor böyle? Dur o. Benim. okula yazılacaksın ya bununla yazı yazarsın. En kalem. Alayım. Çok güzelmiş. Anne şimdi evde çok. Teşekkür ederiz Elsa kalemi alın, Ha? Hı? Hadi şimdi bakalım mi? sıradaki hediyeler. Bunlar ne? Bir sürü hediyem var da. Bak kızım açınca. O ne? O kimden geldi acaba? Bunu hiç hatırlamıyoruz. Ha bunu Nurşah getirdi Nur abimle, değil mi? Duru. Nurşah'ı çok seviyorum. Çok mu seviyorsun? Vallahi o da seni çok seviyor. <gülüyor> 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 Aa! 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 Duru ay, benim güneş gözüden geldi. Evet, ay ay çok ay. Ay, ay, ay. <laughs> bir tut bakalım, bakalım. baban tutsun bir üstüne. Ay, <laughs> Çok gel, güzel. Gel, dur, gel, dur gözlüğünü de tak. Allah'ım tam kokoş O şey çıkmaz hayat mı kesme? Evet, aynen Dur gözlüğünü bir de göster. Gel gösterelim gözlüğünü Bakar mısınız mı tatlılığına? El aynı. Çok teşekkür ederiz. Burada bir bebek var ama Elsa. Elsa istiyoruz. Bakalım Elsa burada. Elsa hadi Elsa ile birlikte açın. Burada kaç iki poşetimiz kaldı. Ona, da var. Allah bim Allah bim. Allah ım babası Allah bim. Allah bim ya Allah bim. Niye onu açmadın? Hadi gel bakalım Duru bunu merak ediyor musun? Bu neymiş baba? Ha babası onu açmadın. Onu açmadan durmaz o şimdi. Açtık hepsi içinde. Ha hepsi içinde içinde evet. dökme. Kızım dökme kaybolur çünkü. Hani ter, ayakkabısı hepsi, falan koyduk ya. hepsini içine koydum bak hepsini içine koydum tamam mı? Kaybolmasın diye. Burada bir kutu var babası. Bunun içine koy kaybolmasın. Kutu Ko mu? Ha, onun içine koy. Mı ha, tamam. Evet. Tamam. Hadi bunları da aç bakalım. Sonra Elsa ile çok güzel bir oyun kurabilirsin. Şuradan tamam. açılıyor saniye, acımdasın. Bir saniye. Dur onu taktı kafayı. Taktı mı kafayı? Evet, Arkadaşlar bir makas bıçak getireyim mi? Ha yok direkt çıktı. Ay çok güzelmiş gerçekten. Hı. Bunu, Fatih abi almıştı. Heh. Ayakkabılarını falan giydirirsin tamam mı? Tacını takarsın. Tamam mı? En son bizim hediyemiz Ay, var. Sen mi? bizim hediyemizi görmedin akıllı. Dur bakalım dur. Unutmuştum ben de. Bak buraya yere düşmüş arkadaşlar. Asıl bu hediyeyi bakalım Duru beğenecek mi? Bakalım nasıl tepki verecek? En çok el sayımı beğendi yoksa bizim Oo, hediyemizi mi? güzel bir şeyler var. Gerçekten mi? <laughs> Aa, gerçekten çok. Onu sana kim getirdi biliyor musun? Firdevs. <laughs> <laughs> Firdevs getirdi. Canım Firdevs'im benim. Onu sana Firdevs getirdi. Aslında bu orada bunu bolu, bundan Hilal'a vardı bir bedi, de vardı. Evet, evet ben de hatırladım. Doğru söylüyorsun. Çok güzel boyuyor onlar. Bakalım başka ne var? Ne? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, başka Duru ne söylüyoruz? Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Çünkü burada sırada bizim hediyemiz var. Duru bu hediyeye nasıl tepki verecek çok merak ediyorum. Allah Duru. Duru Duru cidiler Duru. Çoraplar. o elbise değil. Ben onun ne olduğunu biliyorum. O elbise değil. Aynı elbisene benziyor ama takım. Oo, bak pantolonlu canım, üst canım, takım. Canım. Ya. Gel bakalım üstüne işte bir tutalım. Ha? Ay. Alın ikisine bereket mi kızlar? Onu teyzesi aldı. Değil mi, mi Duru? Ha şimdi giymez babası üstü öyle ya. Okey. Hadi diğer poşeti de açalım. dım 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 dım, dım. Dümdüm. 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 Düm Ooo. Şu poşet tepeden açılıyor bak. Yine yetin. bir takım Hah. var galiba. Burada. Orada iki tane elbise var. İç, bak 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 nasıl koşuyor. Elbiseyi duyan koşuyor. <laughs> Aa elbiseye koşmuyormuş. Açıyoruz bizimkini de. Açalım mı? Şuranın haline bakar mısınız yalnız? Şuranın haline bakar mısınız? Dümdüm. Düm. <laughs> evet <gülüyor> E evet, bunu açmak için arkadaşlardan rica edeceğiz Durucu ama. bir saniye. Bunu Dur. açmadan önce bunlar da bunlar da çok güzelmiş. bunları görmedin ama. Bak. E, aklını karıştırdık. Ya. Şimdi size bir şey açıklayalım. Teyzesi duruyor onları gösterdi arkadaşlar. Duru onun için tepki vermedi. Duru onları ya hatta denedi bile. Mi? Evet. E, onun heyecanını önceden ama. yaşadı. Evet. Ama. Canımız teyzemiz. Teşekkür ederim. <gülüyor> <gülüyor> Ama dur hemen kuru kuru açmayalım ya. Arkadaşlar bize abone olsun. Evet evet bildirimleri de açmayı unutma. Evet bildirimleri de aç. Aa dayanamıyor arkadaşlar. Allah. Şu an videomuzda videomuzu bildirimini akabinde açabiliriz. Evet. Hadi bakalım. Kim yapıyorlar? Açmıyorlar. O zaman 5'e kadar sayıyoruz. Hem beğeni hem abone oluyorlar. Hadi duru. 1 Oluyorlar. 2 3 4 Bey Allah ne? Allah ne o yüzünü çekmek istiyorum durunu Ay bu ne acaba ne? Ay bu ne acaba, ne? Ay, bu ne acaba? Ne? ay ay babanın açtığı yerden yırturu. Dur, bana kocaman bir barbe aldık. Ya, ya gördün mü sen kocaman barbiye. Açman lazım hayatım. <laughs> Şu an var ya içi içini yiyorum. Dur senin boyuna göre bak tam senin boyunda. Bak, kocaman mısınız? Barbiye. Duruyor kocaman bir barbe aldık arkadaşlar. <laughs> tamam şimdi kavuşacaksın ama merak etme dur sakin ol. Dur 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 Allah. Allah. Ayakkabısına bakın. Ayakkabısına bakın. Evet baban şimdi her gün gibi. Babam bir kahraman gördü mü? Nasıl açtı kurtardı kızı oradan. Evet. O Evet şu an açmaya çalışıyorum. Makas getireyim mi hayatım? Şunun, şunun üzerinde makas var. Hemen tiyünün üstünde. Durucum. Güzel mi? Güzel. Ay ayakkabılarını da çıkarttın. Çok güzel değil mi? Bakar mısın? Neredeyse boyuna yakın. Dur. Saçlarını bozma. Baban şimdi makasla kesecek bunu, tamam mı? Hemen buradan kesecek arkadaşlar. Hı. Ha, oradan hemen kessin babası. Çok sıkı bağlamışlar Duru ya. Değil mi ya? Çok sık olmuş. Allah. Ben sana büyük makas getireyim mi hayatım? Evet. Tamam. Bir türlü çıkaramadık. Beğendin mi Duru? Beğendim. Güzel, kız Güzel kız mı baya? Bunu da açalım. Tamam hepsini açacağız şimdi. Babamız kurtarsın büyük Barbie'yi. Evet kurtardı Duru gel. <laughs> Ay. Ayakkabılarını giydirelim önce kızım. Hadi giydirin bakalım ayakkabılarını. Arkadaşlar burası hep Duru'nun hediyeleri. Herkese çok teşekkür ederiz. En son şu yakından bebeğini de gösterelim. Dur gel beraber sizi bir göstereyim. Heh, tut bakalım nasıl güzel kokuyor. Bakayım. Ay güle güle kullan anneciğim İyi ki doğdun. Beğendin mi? oldu. Oyun kurmaya başladı bile arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizim <laughs> videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Evet hadi hoşçakal de.